Şu neymiş de adam buraya ne güzel kaplama yapmış.
He, boya kaplamadır ha.
Vallahi çok güzel. Boya mı dayı?
Boya boya.
Lan dayı adam ne güzel işçilik yapmış. Harbi boya mı acaba şu?
He.
Şu boya mı?
He, boya işçiliği çok iyi. Bant değil o.
Allah Allah.
He.
Allah Allah. Bunu nasıl yapmış da? Harbiden boya la uşa.
Yok yok, bant değil ya.
Bantla dayı.
Bant değil dayı ya. Dur bakayım.
Bunu yapacak usta Türkiye'de yok ya.
İzmir'de yaptırmışlar usta. İzmir'den aldım arabayı.
Allah Allah.
Takas düşürüyor mu dayı?
Dayı valla. Ha? Maddi gücüm yok. O yüzden satıyorum zaten. Bu bant mı? Yok. Bant değil.
Boyaymış da harbi. Harbi boyaymış. Adam bunu nasıl yapmış lan dayı? Bunu yapan usta kör oldu diyorlar ya. Hani öyle bir şey olmuş. Bunun çok işçi emek var biliyor musun? İnce emek var.